Boncuk. Boncuk günaydın. Günaydın boncuk benim, boncuğum benim, günaydın. Annenin başucunda mı bekliyorsun sen? Ay yavrum yavrum bir tane. He. Ne oldu, hasta mısın? He? Neyin var annem? Sen de mi uf oldun? He?
Olacak olacak. Gireceksin işinolacak.com'a, işin olacak. Önce sisteme kayıt olacaksın. Sonra yapay zeka desteği sayesinde işvereninle birbirini anında bulacaksın. Hatta görüşmen de online olacak.
Uf mu oldun sen? Uf mu oldun anneciğim? He? Uf mu oldun oğlum sen? Hoş geldiniz. Günaydın. Günaydın, günaydın diyor BulMy size. Günaydın. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Like'larınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Türkiye'nin markası Doğan İnşaat hayalinizdeki villaya kavuşmanın tam zamanı.
Anneciğim.
Doğan İnşaat, estetik,
Anneciğim. Ay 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 ay, bu bir tane, bu şekerdir bu şeker.
yaşam alanları inşa ediyor.
Anneciğim.
Villalarınızı, yazlıklarınızı A'dan Z'ye yeniliyor.
Oğlum.
Sıfırdan villa inşaatı, tadilat ve dekorasyon hizmetleri sunuyor. Eski yapılarınızı modern tasarımlarla yeniliyor. Dış cephe mantolama ve çatı işlerinizi eksiksiz şekilde projelerinizi zamanında teslim ediyor.
Bir taneciğim. Kim izledi acaba bizi? Biri girdi yayına baktı. Kimdi acaba?
Başta olmak
Merak ettik değil mi Bulamicim benim? Annem benim, güzel oğlum benim, annem benim. Sert bakışlı çocuğum benim. <clears throat> Ne oldu bugün sana böyle? Pek durgunsun oğlum sen. Arkadaşlar hoş geldiniz kanalımıza.
Halk TV, Mart ayını da Türk
Merhabalar, günaydınlar.
Demokrasi Meydanı'ndasınız. Hoş geldiniz. Halk TV, eğitim ve gelir seviyesi en yüksek izleyici grubunu temsil eden 31 günün 28'inde 3 günde ikinci oldu.
Hoş geldiniz. BulMy ile merhaba diyoruz size, günaydın diyoruz. Gününüz güzel geçsin diyoruz. Bugün cuma, hayırlı cumalarımız olsun hepimizin.
Türkiye'nin
Arkadaşlar yazıyorsanız eğer yazılar çıkmadı.
izleyici grubunda da Halk TV birinci, ikinci oldu.
Like'larınızı bekliyoruz. Abone olmayan seyircilerimiz varsa, bizi izleyenlerimiz, lütfen kanalımıza abone olursanız, bizi desteklerseniz çok teşekkür ediyoruz.
Ve tüm izleyici grubu Halk TV 22
Ediyoruz. Her zaman başımızın üstünde.
Ve 3 kanal hariç neredeyse tüm
BulMy. Hi BulMy, hi.
görmediği Maltepe mitingi.
Kalkalım mı? Gidelim mi?
Canlı yayın yaptı.
Arkadaşlar hoş geldiniz yayınımıza.
Bir izlenme oranı yakaladı. Total, AB ve
Sizleri seviyoruz.
Halk TV tarihi bir rekora imza attı.
Hoş geldiniz.
Halk TV o an açık olan televizyonlarda AB grubunda 18,79 share aldı. Halk TV aynı yayını yapan en yakın rakibine yaklaşık 3 kat fark attı.
Hoş geldiniz. BulMy ile canlı yayındayız. Yavrusun benim elimi aman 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 yattı dinlendi. Böyle bakın kocaman bir köpektir bu. Kocaman sevgi dolu bir köpektir bu. Ha yavrum, ne oldu çocuğum sana? Ne istiyorsun sen? Ne istiyorsun anneciğim? Gezmeye mi gidelim? Hı? Hey Büşra, çok sağ ol. Çok teşekkür ediyorum. Günaydın. Selam Türkiye. Revan 5. Hoş geldiniz. Hatice Serenli. Aleyküm selam yavrum. İsmail. Maltepe'de kiralık daire ne kadar? Vallahi bilmiyorum anneciğim. Ben Maltepe'de oturmuyorum ama İstanbul'da kiralar uçmuş, almış başını gidiyor.
Siyasetçi ne söylüyor, ne yapıyor?
Hiç. Köpeğimi ben size zaten her sabah ve yolda giderken gösteriyorum ki.
Tezkan ve İbrahim
Sağ ol canım, çok teşekkürler. Songülcüm, farklı bir şey yaptığım yok. Bu kanal böyle Bulami'nin kanalı. BulMy ismi canım. BulMy Story's. Bulami'nin hikayeleri. BulMy 681 kanalımız bu. Arkadaşlar like'larınızı bekliyoruz. Eğer ki kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olmanızı da rica ediyorum. Vallahi canım şöyle Kadıköy yakasında 60 binden aşağı yok. Ha daha uygun kira istiyorsan eğer Kurtköy'e bakacaksın. Kurtköy 25 bin 30 bin civarında. Gel bakayım oğlum, gel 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 gel. Bak selam verdi size, selam verdi. Oraya oraya oraya, yerine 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 yerine. Hadi bakayım yerine.
Gündem tam da şimdi burada belli. Bazen
Maalesef İstanbul çok pahalı arkadaşlar. Otur bakayım oğlum. Otur bakayım. Otur anneciğim.
haberin masasında sen varsın.
Hayır canım, hiçbir zaman öyle bir şeyle karşılaşmadık bugüne kadar. Titan pittik. Yok öyle bir şey yavrum.
Halk TV'de.
Benim mi? Hem tek yaşıyorum hem çocuklarım var. Gidiyorlar geliyorlar. Kalabalık bir sülaleyiz canım. Sen de sağ ol Titan Pittik. Hoş geldiniz yavrum.
Selam Fevziciğim. Yayınımıza hoş geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Aman da bir tanedir, kuzudur bu. BulMy Labrador'dur arkadaşlar. Birazcık böyle size bahsedeyim kendisinden. Kızımındır. Kendisi bir aylık falandı. 2015 yılında ailemize katıldı. 10 yaşında. 10 yaşından beri bizimle birlikte bizim çocuğumuz oldu, arkadaşımız oldu. Gün geldi dertlerimizi bizle birlikte paylaşan oldu. Böyle tatlı bir çocuktur benim oğlum. Biz de ona çok ihtimam gösterdik, çok sevdik. Arkadaşlar like'larınız lütfen bizim için çok önemli. İsmail'cim maalesef çok pahalılık var. Çok çok çok. Eskiden emekliye öyle bir rağbet vardı ki şimdi emekliyim dediğinde taksit maksit hiçbir şey yok yavrum. Songülcüm hoş geldin.
Pencereleri, camları İsonem'de. Duvarları, taşları, tesisatları, ahşapları İsonem'de. Her yeri, her şeyi İsonem'de.
Maalesef çok pahalı. Evet, 2 saatlik otobüs yolculuğu gidiş dönüş 1300 lira canım. Hayat çok pahalı ve yetmiyor gerçekten. Aynı sıkıntıları ben de yaşıyorum. İstediğim her şeyi alamıyorum. Gerçekten. Yemere niye böyle konuşuyorsun? Ne oldu? Kim ne yaptı da böyle bir ifade kullandın? Adamcağız hayat şartlarını, hayat pahalılığından bahsetmiş. Saygı duyalım. Sen belki o hayat sıkıntısını çekmiyor olabilirsin.
O boykotu herkese duyurttum ya size. Oh, nasıl çıktı o boykot? Sen niye gittin oraya bakan? Niye gittin? Seni oraya
Yani değil mi? İnsanlar
Çağrıları Gözaltına alındı.
böyle yani.
Aralarında oyuncu Cem Yiğit Üzümoğlu da vardı. Gözaltındaki isimler adli kontrolle serbest bırakıldı. Ayda 2 gün imza verecekler ve yurt dışı yasağı.
Arkadaşlar abone olduysanız çok teşekkür ediyorum. Bu size herhangi bir şekilde maddi ve manevi bir külfet getirmeyecek. Like'larınızı rica ediyorum arkadaşlar. Mümkünse bizi sevindirirsiniz, bize destek olursunuz. Biz de sevildiğimizi anlarız arkadaşlar. Sizlerle daha çok vakit geçirmeye çalışırız.
7. Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bir açıklama yayınladı. Aday değilim dedi.
Bir telefon demek zenginlik demek değil ki YMR. Yani. Ve ayrıca kötü söz sahibinindir YMR. Anladın?
Bayrağı olan gençlerimizin
Çok ayıp yaptın. Hiç yakışmadı sana, yakıştıramadım.
ve bayram tatilinde zulme tabi tutulmaları kabul edilebilir değil. Bugün de Silivri
Mesela aramızda son iPhone'u olan da vardır. Mesela kırık telefonu da vardır. Ekranı kırık telefonu olan da vardır. Önemli olan nedir? Önemli olan insan olmasıdır. Hepimiz birbirimizi kucaklayacağız, yardımcı olacağız. Günaydınlar Mesut'cum.
Milletvekili Selçuk Türkoğlu Bursa'da tutuklu 16 genci ziyaret etti. 18 yaşında olan
Hayır, Bayburtlu falan değilim. İstanbulluyum ben.
arasında bulunan bu gençlerden pek çoğu çağrı üzerine
Bayburt nereden çıktı? Anlayamadım.
Detaylar ve çok daha fazla.
Kime söylüyorsun İsmail? Hepiniz Songül'e mi saldırıyorsunuz? Çok ayıp. Teşekkür ediyorum. Günaydın Mesut'cum.
Küçükköy'de mavi bir sabahta Türkiye'nin sorunlarını
Çok teşekkür ediyoruz. Like'larınızı bekliyoruz arkadaşlar.
dile getirirken
Lütfen kanalımıza abone olun.
ifade etmeye devam ediyoruz. Bugünkü etiketimiz Gani Müjde'den.
Rica ederim canım, rica ederim.
Abimiz. Arkadaşım, meslektaşım Murat İde de yazmış. Son zamanların esprili, en anlamlı sorusu ve etiketi.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim. Bir like geldi. Kim attıysa sağ olsun. Teşekkür ediyorum. Mesut sen atmışsın. Sağ ol yavrum. Abone değilseniz lütfen abone olursanız sevinirim. 500 aboneye ihtiyacımız var arkadaşlar. 250'ye doğru gidiyoruz. Daha önümüzde bayağı bir var zaman bununla ilgili. Çok teşekkür ediyorum Mesut'cum. Arkadaşlarınıza da bizi önerirseniz çok mutlu olurum. Hadi kalk gidelim mi? Gidelim mi oğlum? Görsünler seni. Kalk biraz gezin.
Dün açıklanan enflasyon, hayat pahalılığı ve yaşadıklarımız Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in
Merhaba Ertan'cığım. Hoş geldiniz.
gereken tedbirler.
Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Bugün cuma, hayırlı cumalar.
Ekonomide baş gösteren türbülans ve bu türbülansın zararlarını
Ben kendimi göstermiyorum yavrum.
aşamasındaki ekonomi yönetiminin yapıp
Ben Bulumi'nin kanalı Bulumi'yle ilgili.
CHP'ye gelince pazar günü CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in
Mülkinaz hoş geldin. Gülbahar hoş geldin canım.
herkes gelsin, boyunu ölçüsünü alsın diyerek başladı.
Ertan'cığım İstanbul'dan sizlere sesleniyorum.
Günü yapılacak. Ekrem İmamoğlu bugün CHP'nin sözcüsü gidecek, Deniz Yücel gidecek. Acaba hangi mesajları verecek? Sabah
Arkadaşlar lütfen birbirinizle iyi geçinin. Kavgaya, gürültüye gerek yok.
çıkmalıyız.
Ölümlü fani dünyada yani.
İmamoğlu'nun sözleriyle
Değil mi Gülbahar'cığım? Güzel güzel geçinin, güzel güzel.
baktığım zaman Trump'tan bahsediyoruz. Ticaret
Yapılan iyilikler bizi gelir bulur yavrum.
Güney Kore'de
Çorlu'dan, Çorlu'nun köftesi çok makbuldür.
için aykırı davranmakla suçlanan
Çok severim. Maşallah 31 yaşındasın.
Güney Kore Cumhurbaşkanı görevden uzaklaştırıldı.
Maşallah yavrum, maşallah.
Sen anayasaya aykırı bir şekilde sıkı yönetim ilan ettin. Bu Güney Kore'nin anayasasına aykırıdır ve Güney Kore halkının da çıkarlarının ötesindedir, dışındadır diyerek
Arkadaşlar kanalımıza geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
bir tanesi bu.
Yeni gelen arkadaşlarımız var. Like'larınızı bekliyoruz yavrularım.
Antalya'da da
Abone olursanız seviniriz. Arkadaşlar kavgayı bırakın. Biraz size Bulumi'den bahsedeyim ya.
sizlerden bir tanesi Ercan Anne, emekli öğretmenimiz Ercan Hıncal'la birlikte
Aa. Ay yazık, öldüm iki tanesi.
selamet gönderen.
Ah yavrum. Genelde dikkat edin. Şöyle bir durum var. Mart'ta hani Mart kedileri derler, doğum yapanlar ki Mart'ı geçtik Nisan başı ama Mart sayılır. Daha Mart çıkmadı Nisan'ın 15'ine göre şey yapar, yavrularını yerler.
Gerekeni yapmaya hazırız.
Ben çocukken böyle bir olaya şahit olmuştum.
Olarak değil, Türkiye'nin geneline bir adalet mekanizmasının gelmesi açısından düşünüyorum.
Başın sağ olsun yavrum, başın sağ olsun. Ne güzel. Kedileri de çok severim. Biz de çok kedi baktık. İlk defa ben köpek bakıyorum. O da 10 yıldır işte kızım vasıtasıyla, kızımın köpeği. Ben de ilgileniyorum yavrum. Çok korkmuştum ilk başta ama yani şimdi açıkçası korkuyorum.
Herhangi bir şey, fuzuli bir şey yapmadım, alışveriş yapmadım. Ben de destekliyorum.
Hey Büşra'cığım, rica ederiz yavrum.
Kimse bizim cebimize karışamaz.
Hayvana önem veren, haycanı seven herkes bizim baş tacımızdır.
Olacak. Çünkü protesto hakkımız, doğal hakkımızı, anayasal hakkımızı kullanıyoruz.
Mülkünaz, ismim Hilal yavrum.
Bugünlüğüne kapattık. Hatta komşularım özel
Hilal canım. İsmimi çok seviyorum.
Ben etkili olduğunu düşünüyorum çünkü dün
Yayını açan ben. Bana sorduysan eğer Mülkünaz. Anladın mı canım?
insanları böyle vatan haini olarak suçladığını gördüm.
Like'larınızı bekliyorum. Like'lar 2'de kaldı arkadaşlar.
Kahvaltı kalan ekmekleri yenir. O derece yani. İşin içindeyiz. Olacak ya. İnsanlar
Gülbahar'cığım memnun oldum yavrum.
ne kadar bir araya gelirsek sonucu o kadar daha az alırız gibi gözüküyor.
Ay daha 11 yaşındasın. Ay maşallah maşallah sana, yavrusun daha. Efendim Kayzer'cim, hoş geldin.
Bu ülkenin halkı, bu halk Ülkeyi yerlere taşıyacak. Çok haklı bir.
Hoş geldin yavrum.
Yani şöyle diyebilirim, mesela atıyorum birlik olmadığı
Aramıza yeni katılanlar teşekkür ediyorum.
özellikle atıyorum boykot
Sağ olun yayınımızı izlediğiniz için. Abone de olursanız
süremeyeceğim.
dondurma kaymak bize ikram etmiş oluyorsunuz yani. Anlatabildim mi? Hadi kalk bakayım. Kalk bakayım yerine geç. Geç yerine bakayım. Geç oraya. Geç oraya bir selam ver. Haydi. Haydi bakayım. Bir selam ver bakayım. Bir göreyim seni kiliminin üstüne. Oh maşallah maşallah maşallah.
Anma töreninde
Maşallah benim oğluma. Maşallah yavruma.
bir açıklama gördüm.
Maşallah. Maşallah. Aman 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 aman.
En yakın çalışma arkadaşı
Sağ ol canım. Çok teşekkür ediyorum Büşra'cığım. Sağ ol.
Le Pen'e özgürlük, hani aşırı sağcı, ırkçı Le Pen yasaklandı ya, Free Le Pen diye bir paylaşım yaptı.
Yusuf'cum hoş geldin canım.
Bakar mısınız bu arada Levent
Like'larınızı bekliyorum. Abone olursanız bize sevinirim.
fotoğrafları gelmekte efendim, onları ifade edeceğim.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
MHP'li izleyenlerim için diyor ki Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in vefatı
Kedullah merhabalar. Hoş geldiniz canlı yayınımıza arkadaşlar.
düzenlenecek anma programı Teşkilat İşlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Edip Semih Yalçın'ın katılımıyla ve ilçe başkanlarıyla birlikte saat 11'de gerçekleştirilecektir deniliyor.
Hoş geldiniz.
Dün
Zeliha'cığım çok teşekkür ediyorum yavrum. Sağ olasın.
bugün mesela Nefes Gazetesi'ne baktığımız zaman bakanlar bu boykottan sonra halkın arasına karıştılar. Uzun zamandır göremiyorduk onları. İşte bakanlar artık halkla birlikte nihayet. Yani bu boykot hiçbir şeye yaramadıysa bile buna yaradı ve zaten gazetelerde de diyor ki
Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
bizzat kendileri görmüş oldular.
BulMy size sevgilerini sunuyor.
Trump manşetlerde Ekrem İmamoğlu tutuklu, onun yaşadıklarını
BulMy! Hi BulMy, hi. Hoştu mami BulMy.
Öztürk MASAK raporlarından yola çıkarak yazmış. Bir diğeri de
Beni hangi yaşta görüyorsanız o yaştayım Songül. <laughs> Aa, canım benim.
inşaatı incelemiş yetkililer. Projede 80 santimetre yüksek inşa edilen ve çatısı değiştirilen
Unutularaktan yenen <laughs> oruç bozulmaz. Benim babaannem de aynı şeyi yapmıştı. Gitmiş, keşkülü çok severdi rahmetli. Girmiş tatlıcıya keşkül. Yedikten sonra gelmiş adam demiş ki teyze, Sönmez teyze sen oruçlu değil miydin? Ya kadına verdiğinde sorsana sen oruçlu musun diye. Yok. Anladın mı? Unutmuşsun yani, Allah affeder canım. Rabbim affedicidir, kullarını sever evladım.
Beri de Silivri cezaevinde ziyaret
Bilerek isteyerek yapmamışsın.
12. gününde İmamoğlu'nu İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu, CHP Kadın Kolları Genel CHP Erzincan Milletvekili Mustafa Sarı,
Sevgili arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ama like atmayı unuttunuz. Like 2'de kaldı. Abone olmayı unuttunuz. Yapmayın bana böyle ama. Ben darılır küserim sonra size. Ya? Değil mi?
Cumhurbaşkanı adayı olmasaydı
Arkadaşlar.
tutuklu olurdu ne de diploması ne iptal edecek.
BulMy söyleyin bakalım. Cinsi ne sizce?
CHP'nin Kurultayı var. CHP Erzincan Milletvekili Mustafa Sarıgül, İmamoğlu
Doyar tabii ki, porsiyon döner ne demek? Sen karnını 600-700 liraya <laughs> doyurmuşsun. <laughs> Afiyet olsun. Afiyet olsun. Arkadaşlar, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Genel Başkanı Ümit Özdağ'ı da ziyaret etti.
Lütfen abone olmayı unutmayın kanalımıza.
Zafer Partisi'nin genel başkanı.
Bugün yayınımız biraz düşük. Eskiden dün falan ne kadar çok izleyenimiz vardı. Herhalde millet daha uyanmamış.
CHP Kadın Kolları Başkanı Asu Kaya ve CHP Diyarbakır Milletvekili
Koşun koşun gelin kanalımıza. BulMy'yi seyredin, izleyin. Merak etmiyor musunuz? BulMy hakkında soru sorun.
Serbest bırakılması gerekiyor.
Tamamına yakını gözaltında bir vesileyle kötü muameleye, işkenceye maruz kalmışlar. Çıplak aramaya maruz kalmışlar.
Bak ne haşin bakıyor size. Bak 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 bak. O kadar kuzguni ki. Simsiyah görüyorsunuz.
Başkanı Resul Emrah Şahin tutukluluklarına itiraz etti.
Gözleri gözükmüyor. Bluş. Gidelim mi oğlum? Gidelim mi yavrum?
Mask'la ilgili yorumlarınız geliyor.
He?
Vay be, acaba Fransa mı diye onlara ilişkin bir ama bir hata yapmışım.
Gidelim mi anne? Ah, gözünün akı nihayet gözüktü.
Hani Antalya'nın duyurulmasını istiyoruz ya, duyurmaya çalışıyorum. Fakat 2 gündür bu duyuruyu yapıyoruz.
Hoş geldiniz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Like'larınızı bekliyoruz arkadaşlar.
42. Ha, maraton parkurları olan koşu programı maratondur. Sevgilerimizle iyi yayınlar diliyoruz diyor. Barış Kaptan da bilgiyi gönderdi.
BulMy. Hi BulMy, hi. Gel. Gel oğlum. Hadi gidelim. Kalk. Kalk gidelim. Gidelim mi? Gidelim mi? Kalkıyor musun? Maşallah 1 metreden fazla boyun var ya senin. Allah seni nazarlardan saklasın oğlum. Ay maşallah maşallah maşallah.
TRT'nin yaptığı ne kadar hatalı olduğunu söyledik ya. Bakın şimdi
Maşallah yavrum.
bu olay olunca hani biz konuşuyoruz. Boykot katılamalı, Katılmayan alan olur, almayan, beğenen, beğenmeyen olabilir. Biz bunu tartışırız.
Arkadaşlar,
TRT'nin oyuncularını teşkilattan
canlı yayın açan var mı aranızda?
baktım ben bu
Bir sessizlik hakim oldu. Hayırdır, hiçbir şey yazmıyorsunuz, çizmiyorsunuz, öylece duruyorsunuz. Biraz konuşun, bir şeyler yazın.
bir baktım.
Galiba daha mahmurluğunuz, uyku mahmurluğunuz gitmedi.
Sonra geriye doğru gidip paylaşımlarına baktım. İşte sokak hayvanları ile ilgili, rol arkadaşları ile ilgili de böyle farklı farklı paylaşımlarını gördüm. Belli ki duyarlı bir genç sanatçı.
Duyarlı olalım arkadaşlar haycanlara karşı.
Milyondu bakın dün.
Lütfen.
Şu anda kaç? Bakın.
En azından kapınızın önüne su koyun. Su parayla değil ya, değil mi? Yani.
Cumhurbaşkanlığının iletişim ekibinin
İşte böyle arkadaşlar. Biz şimdi yayınımıza ara vereceğiz. Sokakta gezdirmeye gideceğim. Görüşmek üzere. Kendimi iyi hissedersem sokakta da gezerken yayına alacağım BulMy'yi. Hepinizi seviyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
ben olsam düşünürüm.
Lütfen abone olun kanalımıza. Bize destek verin. Bu size maddi ve manevi bir külfet getirmeyecektir arkadaşlar. BulMy'nin hatırına bunu yapın. Benim hatırıma lütfen abone olun. Arkadaşlarınıza yayınımızı tavsiye etmenizi rica ediyorum.
Takipçilerini
Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
bunu gerektiriyor değil mi? Akdeniz gerçekten bir manşet geliyor. Antalya diplomasi gel diyorlar.